Sesine bölümüne hoş geldiniz. Yani yeni bir Steal Brainrot en son dün gece atmıştım. Saati bakacağım. Saat 21 20 04. Ay. Oyuncu koltuğuma geçeyim tamam. Şu oyunları da açık değilmiş bak. Coming soon. Ay ben girdim yanlışlıkla, neyse. Oynayayım biraz.
Şunun kimliğini çıkardım oraya.
Oyundan çıkayım ben. Ben Brainrot yakalayacağım. Steal Brainrot. Yine öncekisi gibi Glorfruttadiller'la da satalım. Yeska. Var ya. Arkadaşlar Blood Roll. Tam Blood da başladı. Blood. Tam Brainrot'tan şey başladı. Blood etkinliği. Kanlı etkinlik. Kanlı etkinlikte bir tane şey yapmaz mıyım ben?
Çişini de yap.
Bakayım. Ne server'daki gelirse çok mutlu olacağım. 700K. Tuna.
Arkadaşlar
Çok üzüleceksin.
Ya. Hiçbir şey olmaz ya. Çok bir şey de gelmiyor zaten.
Lan Secret Brainrot düşecekler. Koşayım arkadaşlar. Şimpanzini Spider'miş alacak. Lan mübarek kan. Başka şey olacak mı bulamadın? Allah Allah. Var ya, sinirlendiriyor bazen bu oyuncular. Bu oyunda. Ha 1 9 90 trilyon. Al. 90 trilyon yani 900 milyon almam lazım. Ay 100 milyon daha almam lazım. Arkadaşlar bakalım ne kadar paramız var.
Ne oluyor ya?
Birisi biber közlüyor.
Galiba evde mangal yapıyorlar.
Ben neredeyim? Neyse ya, anlamadım. Arkadaşlar galiba diğerlerinde Dragon var. Bende yok. Bende de olmalı ya. Senin Spider'ini satarım. Dragon'u alırım. Ah dur, bizim açıldı. Of. Terletas. Ne var? Blooded mübarek Blooded. Başta da hiç secret yok ya ortada.
Le Grande kombinasyon.
Gel ben beynini toplayayım senin.
Göstereceğim bak.
Aktiviteni.
Var ya, bana Le Grande kombinasyon efsanesi geldi yani. Ondan daha iyi bir çocuk hali var, o çok fena ya. Geldi geldi. Ah be. Ya ne zaman geleceksin? Arkadaşlar burada Tot Spot çok fazla vermiyor. 750k veriyor. Çok az.
Hayatım çıkıyoruz biz.
Anne hadi bay bay.
Az önce çıkan var ya Legendary Blood Rot geleceği zamanı.
Hayatım.
Geliyorum. Su aldınız mı?
Yo.
Ben.
Su da doldurur mu?
Fakat su.
Var ya orangutan 400 bin alıyor. Saniyede 6000 veriyor ya.
Su doldurma makineleri vardı ama onlardan içeride.
Bunu göster. Boş ver oğlum, boş ver. Sen aynı elbise söyle bana.
Ay ay.
Ona gerek yok kızım ya.
Abi 7 ne olur.
Hani göster oğlum, hangi ayakkabı istediğini.
Tam 100 milyar.
Artık
Ya 200 milyar ya.
hangi silahı?
Ya oğlum giysin ya, giydiklerini ya.
Ya arkadaşlar bakayım oynayalım birazcık video çekeyim dedim. Ha, bezim açıldı, bezim açılmış, bezim açılmış. Hastaydım.
Hadi geç bakalım. Hani neredeydi ya, versene. Unuttum. Söyledin sen bana da unuttum.
Koş koş bezim açılmış.
Yanına koydum ya.
Aynen. Ay arabanın anahtarını aldım zaten.
Ama arkadaşlar ya 3 yer var. Benim rebit atmak istiyorum ama atamıyorum. Ya atmak çok istiyorum. Ballerina cappuccino. Ya beni niye ters yapıyorsun? Tabii bezim çok çekici anladım. Kızlar bana koşuyor. Ay. 2 trilyon. Ay kızlar bana koşuyor. Gücüme kokuyor. Kızlarımdan adamlar benden o. Aldım gitti lan. Çok fenayım lan.
Tunç, öğretmen şey gönderdi mi forma anneciğim?
Evet anne gönderdi. Çantamda.
Niye vermedin onu?
Ya vermeyi unuttum anne. Ya arkadaşlar şeyin bazen ismi <gasps> Mythic Lucky Block mu yoksa Blood Secret Block mu? Hayır o kadar çok.
Tunç'um buna gitmek istiyorsun değil mi anneciğim?
Ne Blood'muş? Ha?
Buna gitmek istiyorsun değil mi?
Neye? Ne yazıyor ki?
Trafik şeyine.
Ha?
Trafik şeyine.
Evet anne gitmek istiyorum. Ne ki? Okusana be, okusana be. Ben okumadım.
Sancaktepe Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda gezi düzenlenecekmiş anneciğim.
Ha oraya gideceğim anne.
Tamam, 400 lira verelim ben.
Zaten benden mi kıymetli?
Tunç'um sonra salondaki masanın üstünü topla ve sil masanın üstünü.
Arkadaşlar bu benim eskiden hayalimdi. Yani eskiden oyun oynarken çıkmıştı, bir daha hiç alamamıştım. Saniyede 200 milyar veriyor. Bu 50 milyar, bu 200 milyar. İnanmıyorum. Var ya Brainrot'ları gezeyim dedim. Secret Brainrot'u çıkartma, çok mutluyum lan. Var ya arkadaşlar bu Rotlular ne kadar para veriyor. He. Bak bu 20 veriyor. Ay 20 değil de 250k veriyordu. Şimdi 1 milyon veriyor ya. Yuh be. Hani var ya bu Blood Rot beni çok mutlu etti ha. Blood Rot, Blood Rot, Blood Rot beklerim. Ya arkadaşlar freeze yapsam diyorum, freeze kazıklıyor insanı ya. Server Lucky 20 dakika. Freeze açılmış. Arkadaşlar burada görüyorum ben bu önceden alamamıştım. Bir tane kişi almıştı. Param yetmiyordu. O zaman 9 milyar mı 11 1 milyar mı? Önceki videomda şey almıştım. Galaxy'li, benim amacım Galaxy'li bulmak. 6 dakika varmış. Ne? Talp gülme, hiç gülesem yoktu. Talpice fili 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 aldı ya. Ne yapıyorsun? Hayır hiç sıkıntı gelmiyor. Bir sıkıntı geldi, o da çok hoşuma gitti. Lan bir yerden barbel barbel barbel. Lan bir sürü yağdır Semi yağdır bir. Semi Spider'in gelsin var ya götümü açacağım. Videodan. Ya da kan kaslarımı göstereceğim. Hiç de utanmayacağım lan. Utanmazım ben. Utanmaz yeri. Oy oy oy. Açarım gösteririm size. Siz yeter kanalıma abone olun lan. Bizim açılmış mı? Hayır lan. Bu ne? He, trenin treni neymiş ya? Önden bakınca kötü garip bir şey gözüktü. Ben kedi sandım sadece. O yüzden yok. Bizim açılmış. Bizim açılmış. Adamlar hayır yardırıyor. Hadi arkadaşlar bu benim en değerli bir enim şu anlık. Bakalım Dragon çıkacak mı Blood Rose? Çıkarsa zaten sıçarım ben de onların sevinçten. Dragon gelmezse var ya arkadaşlar. Yani şaka yap söylemeyeyim. Dragon gelirse var ya size söz, size efsane bir video bekleyecek. Efsane mi? Ormanda 99 gecenin sadece bir günlük harika bitişi. Ne? Oyun niye beni? Ha ya yanlışlıkla para isteme şeyini tıklamış. <laughs> Ne? Ne? Ya arkadaşlar ezik ben güçlü bir şey sandım ya. Ne kadar veriyormuş? 1 milyon veriyorsa birisi yerine satın alacağım.
Hadi arkadaşlar, bu oyunu yükleyin. Zaten ucuz, paralı değil. Roblox gibi değil işte. Bu Roblox oynamıyorum ben. Ah, alın. Çok şanslıyım lan. Şansıma bakın arkadaşlar. Görmem görmem. Karşımda Rainbow var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Karşımda bir de Lucky Block'tan ne çıkıyorsa görmem çıkıyordu işte. Ha, sattı. Satsam mı lan bu 11 lira 5. Hayır, benim bezimi hayvan gibi alacaklar. Hayvan gibi alıyorlar. Hay. Ya Semih ne olur. Ne olur ejderha ver. Ne olur ya. Ne olur ya. <laughs> Semih. Semih. Semih var ya, burada keko gibi kaldık var ya. 202 trilyonumuz var. Bir ejderhamız yok yani. Kardeşimin 1 trilyonu mu vardı? Ne işte bir ara şu çarktan var ya, Secret Lucky Block çıkarttı. Ay arkadaşlar, bir kere bunu almıştım. Blood attı. Yanlışlıkla sattım kardeşim. Oldu. Kardeşim hastaneye gittim. Niye diye soruyorsunuz, kardeşim hasta çıktı. Ya aşkım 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 baba görüşürüz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeye yavaş. Hah bak şunu açayım. Şu şarkı ne kadar kalmış? Açtım açtım open. 6 dakika mı? Arkadaşlar oyundan çıkıyorum ya. Arkadaşlar yine güzel bir şey yaptık. Babamı arayacağım. Direkt babam beni aradı. Kanka sana bir daha göstereyim arkadaşlar. Çok merak ettiniz. Çok istediniz. Babam arıyor. Baba. Evet baba. Kankası. Gördünüz. Ha? Al anne. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye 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 bye. Abone olmayı unutmayın. Tuncerimo. Tuncerimo yok. Asla.